Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, 2023 burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Yeniden kanalımda 2023'te de benimle buluştuğunuz için çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Yeni senede de yeni içeriklerde bir arada olalım. Sevgili boğalar, geçtiğimiz 1,5 sene çok yoruldunuz. Gerçekten tutulmaların etkileriyle çok kadersel değişimler yaşadınız. Birçoğunuz ani beklenmedik gelişmeler yaşadı, birçoğunuz bazı özgürleşmeler yaşadı. İkili ilişkileriniz çok gündemdeydi, İş hayatınız çok gündemdeydi. Bu yıl gerçekten de daha çok rahatlamaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Yılın ilk 5 ayı Jüpiter sizlerin biraz daha geri planda kalan, biraz daha kontrolsüz bir alanında seyredecek. Bu aslında sizlere biraz ilahi bir koruma da verir sevgili boğalar. Bu dönemde Mayıs ayına kadar Jüpiter'in sizin burcunuza geçeceği döneme kadar biraz aslında enerjinizi kontrollü kullanmak ve kendinize bakmak, biraz ruh sağlığınızı düzeltmek, biraz daha belki rahatlamak, bunlarla ilgilenmek için önemli bir dönemde olacaksınız. Bu dönem aslında yapmanız gereken kolektifle akışta kalmak ve yardımlar yapmak. Çünkü gerçekten bu dönemde ne kadar çok yardım yaparsanız o kadar çok korunduğunuzu, o kadar çok hayatınızda bir şeylerin iyiye gitmeye başladığını hissedeceksiniz. O yüzden mutlaka birilerine yardım yapın, hayır kuruluşlarında yer alın, birazcık daha böyle kendinizi de manevi anlamda yükseltebilecek çalışmalar yapın. Bir yandan belki geçtiğimiz 1,5 senede gerçekten çok yorulduğunuzu hissediyorsanız önümüzdeki 5 ay sizlere bu yorgunluğunuzu daha fazla dinginleşmek üzere yardım etmek için kullanabileceğinizi söyleyecek. Bir yandan eşinizin sağlığı ile ilgili de olumlu gelişmeler görebilirsiniz. Bu dönem aslında iş hayatınızı, iş ortamınızı toparlamak, beraber çalıştığınız kişilerle de bazı gelişmeler yaşamak için önemli bir dönem. Bir yandan da belki iş hayatınız için seyahatlere gideceksiniz ya da iş hayatınız için eğitimler alacaksınız. Mayıs'ın 16'sına kadarki süreç sizin açınızdan biraz böyle ilerleyecek. Ve sorumluluklar bu yıl değişiyor. 7 Mart'ta Satürn burç değiştirecek. Bu bütün burçlar için sorumluluk alanlarının değişmesi anlamına gelecek. Sizin açınızdan 7 Mart'ta Satürn Balık burcuna geçtiğinde sosyal hayatla ilgili daha farklı bir dönem başlayacak. 2026 senesine kadar belki çevrenizi, belki arkadaşlarınızı, belki mensup olduğunuz grupları birazcık daha iyiyeceksiniz. Ya da bu alanlarda hayatınızda beraber yol alabileceğiniz kişileri daha iyi göreceksiniz. Bu biraz test alanı olabilir. Hayatınızda ilişkilerinize, arkadaşlıklarınıza, sizinle birlikte paylaşım yapabilecek kişilere daha rahat bakabilme imkanınız olacak.
Geçtiğimiz 1,5 sene özel hayatınızdaki ilişkileriniz çok daha fazla eliminasyondan geçti aslında. Tutulmalar hayatınızda birilerini geri planda bırakmanızı, birilerini de yol arkadaşı olarak alıp devam etmenizi söyledi. Şimdi Satürn daha fazla sosyal ilişkilerinizde sizlere sorumluluk verecek. Bu dönem sizden daha olgun, daha büyük kişilerle de işbirlikleri, arkadaşlıklar, onlardan destek görmek ya da onların hayatınızda yerinin artması gibi durumlar söz konusu olabilir. 7 Mart'tan 2026'ya kadar uzanacak bu süreç sizlere sosyal hayat ve ilişkilerinize dair önemli bir gündem getirebilir. Ve 5 Mayıs'ta son kez akrep tutulması yaşayacağız. Şimdi evet, yorulduğunuzu söylemiştik. İlişkilere dair gündemleri söylemiştik. Bu akrep burcundaki tutulma aslında hayatınızda bir kez daha ikili ilişkilerinize dair gündemler getirebilir. Ama sanki bu artık bir son nihayet, son kapanış. Siz artık neyi geride bırakmanız gerektiğini öğrendiyseniz 5 Mayıs'taki tutulmadan korkmuyor olacaksınız. Bu tutulma belki son kez işte bir boşanma varsa bununla ilgili belki hayatınızda önünüze çıkabilecek, imzalanacak şeyleri ya da hayatınıza yeni bir başlangıç yaptıysanız ilişkilere dair onunla ilgili çözmeniz gereken bazı küçük sorunları karşınıza getirebilir. Ama yine de bu 5 Mayıs ve civarında ilişkilere dikkatli olmanız gerekecektir. Ve 16 Mayıs'ta nihayet Jüpiter artık sizin burcunuzda. Yılın geri kalanında çok daha keyifli, kendinizi çok daha iyi hissettiğiniz, daha çok başarılara imza atacağınız, daha çok gelişmeler yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Hem finansal anlamda büyüyeceksiniz, hem de gerçekten büyüyeceksiniz. Yani bu işinizi büyütmek olabilir, hayatınızda genişletmek istediğiniz birçok alanda da genişleme ve büyüme fırsatını sizlere sunabilir. Ve Temmuz ayında düğümlerin sizin burcunuzdan çıkmasıyla birlikte geçtiğimiz 1,5-2 senelik periyottaki karmik sınavlarınızı da vermiş olacaksınız. Artık kadersel etkiler sizin hayatınızda aslında bitti diyebiliriz. <sighs> Bir nefes. <laughs> Ancak bir yandan yaz aylarında Temmuz, Eylül arasında Venüs Retrosu var. Bu Venüs Retrosu sizleri ev, aile hayatına dair bazı konularda yavaşlatabilir. Bu dönem yeni bir ev girişimi, ev almak, taşınmaz yatırımını Temmuz ortasından Eylül'ün başlarına kadar önermeyeceğim. Sonbahara geldiğimizde yeniden tutulma dönemine giriyoruz ve son kez sizin burcunuzda tutulma yaşayacağız sevgili boğalar. Artık bu bence korkutucu değil. Düğümler de sizin burcunuzdan çıkmış olacak. Artık Jüpiter'in desteği olacak. Artık bu tutulma gerçekten sizin hayatınızda nispeten daha iyi ve daha olumlu sonuçlar yapabileceğiniz, daha kararlı, Daha fazla kendinizi önemseyerek verebileceğiniz kararlardan ibaret olacak. 28 Ekim'deki tutulma sizler için çok önemli kararlar ve sonuçlar getirecektir. Bir yandan Uranüs ve Jüpiter etkisi olacağı için hiç beklemediğiniz alanlarda da gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama bu tutulma hala bekar bir boğa veya yükselen boğaysanız aşk ve ilişkilerde de güzel gelişmeler getirebilir. Ve zaten yılın devamı bu şekilde tutulmanın enerjisiyle geçecektir. Dilerim boğalar hayatınızda artık beklediğiniz bütün güzel gelişmeler sizi bulsun. Hak ettikleriniz de sizinle birlikte olsun. Sevgilerimle.